Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Transport Fever'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde şehirlerimizin otobüslerini inceleyeceğiz. Yani şehirler ufakken yapmıştık biz otobüsleri ve otobüs duraklarını. Şimdi şehirlerimiz büyüdü. Dolayısıyla büyük ihtimal hizmet veremediğimiz noktalar vardır diye düşünüyorum. Şuradan buna bastığımız zaman, şu insan ve elinde bavul olana bastığımız zaman şehirlerdeki toplu taşımayı kullanan insanların yoğunluğunu görüyorsunuz. Burada, şurada otobüs durağı olduğu için şurada yeşil bir çizgi var ama devamında gördüğünüz gibi buradaki insanların tamamı özel araçlarını kullanıyorlar. Şurada bir rotamız var. Bu rotadan ötürü bunların tamamını düzenleyeceğiz şimdi. Ek olarak ben kamyon, daha doğrusu hatların isimlerini düzenledim. Çünkü otobüs güncellemek çok fazla külfet, yani otobüs değil de araçları güncellemek çok fazla külfet haline gelmeye başlamıştı. Bundan mütevellit şöyle bir şey yaptım. Örnek olarak G'ler gemi, K'ler kamyon, işte başka O'lar otobüs, T'ler tren, U'lar da uçak olarak. Ek olarak da yanlarına filtrelen yararlanabilmek için ne taşıdıklarını yazdım. İşte araç gereç taşıyor, bakır taşıyor, buğday taşıyor. Mesela buğdayla alakalı bir özel bir kamyonumuz geldiğinde şuradan buğday yazdığım zaman buradaki sadece buğday olan arabaları gelip buradan araçları yönet deyip örnek olarak yenilemem gerekiyorsa şu şekilde buğdaya özel bir aracım varsa burada ya da buğdayı fazla taşıyan bir aracım varsa gelip buradan direkt olarak buğdayı seçebileceğim. Mesela otobüsleri güncellerken de yine buradan şuradan gelip otobüs, pardon, O yazacağım mesela. O yazdıktan sonra örnek olarak buradaki araçları, bunların durumları neymiş bu arada bakalım bir de. Burada bir yerde yazıyor muydu bu aracın durumunu? Tam bilemiyorum. Bir yerde yazıyor olması lazımdı ama şurada mı yazıyordu? Heh. Durumu iyi, bakımı normal. Bakımı normal dediği şuradaki bakım parası. Bunu fazlalaştırdığınız zaman daha geç sürede eskiyor otobüsleriniz ya da kamyonlarınız. Bu şekilde bir sıralama yaptım. Şimdi gelelim buraya. Bakalım şuradan. Bu şekilde baktığımız zaman şu arka taraflara neredeyse hiç bir toplu taşımanın gelmediğini görüyoruz. Dolayısıyla ben buradaki rotaları silmeyi düşünüyorum sevgili dostlar. Rotaları tekrardan yapacağım. Mesela o yolcu. Buradaki araçları komple bir satacağım. Ve Hattı yönetten o yolcuyu da komple sileceğim. Buraya gelen başka bir durak var mıymış? Yokmuş. Daha sonra bu durağı da buradan sileceğim. Bunları yavaş yavaş, hatta oyunu durdurayım da ben. Yok, durdurmayayım. Şu durak isimleri bir kaybolsunlar. Burada başka bir aracımız var mıymış? Yokmuş. Kesişen bir hat var mı diye baktım. Burası kamyon, kamyon. Şuraya bakalım. Burada kesişen bir hat yok. Ondan sonra burada var. Bu şehirde bir tane mi hattımız varmış bizim gerçekten? Şimdi şehir büyüdüğü için artık birden fazla hat yapmak gerekiyor. Birbiriyle kesişen ve tren istasyonuna götüren hatlar yapmamız gerekiyor. Şimdi şuraya bir tekrar bakalım. Bu 6 dediği herhalde buradaki insanların ne kadar yoğunlukta olduğuyla alakalı bize bir ölçü veriyor diye düşünüyorum ben. Mesela şurada 78, burada oldukça yoğun araba kullanımı var. Yani bunu bizim toplu taşımaya çevirmemiz lazım gibi algılıyorum. Yanlış da algılıyor olabilirim bu arada. Şimdi gelelim abi duraklarımıza. Bizim burada bir durağımız var. O yolcu geliyormuş. Mesela bu o yolcu nereye gidiyormuş? Havalimanına gidiyor. Tamam. O önemli değil. Şimdi burada başka bir durağımız var mı? Yok. Tamam. Geldik abi. İnsanlar diyelim ki trenden çıktılar. FPS bu arada onlara kadar düştü. Şu simgelerin gözüktüğünden ötürü. Simgeler neden gözüküyor şu anda? Kamyon yaparken gözükse aslında daha iyi olacak da. Bu oyuna yeni bir güncelleme mi ya? Daha önce gözüküyor muydu böyle bir şey? Biz hep buradan bakıyorduk tek tek. Allah Allah, bu yeni bir güncelleme galiba. Hatırlamıyorum ben çünkü bir şey yaparken burada. Bizim burada yerleşim yerine bakmamız lazım özellikle. Kargo katmanı değil de yerleşim yerini görebildiğimiz hangisi vardı? Şurası. Ha. Bizim otobüslerimiz en çok. Buradan çıkan insanların, trenle gelen insanların bu zaten şu bölgeye hizmet veriyor. Buradan çıktıktan sonra şöyle bir yan çevireyim. Bende de kasıyor biraz. Şu caddeden gidip orta yoldan gidip şuradan gelen bir hat yapmamız bence iyi olur gibi. Mesela şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya mevcut değiştirme. Orayı değiştirmeyelim de şuraya yapalım. Şimdi otobüs çıktı buradan, buradan buraya geldi. Daha sonra Şuraya. Bu ara sokaktakiler de alt katmanlara yürüsünler mantığıyla bakıyorum. Buradan sonra da buraya gelecekler. Yani yürürler herhalde değil mi? Mesela şuradaki insan oradaki otobüs durağına yürür diye düşünüyorum. Burası birinci, yani şehre giriş yapanların nerelere dağılmak istediğiyle alakalı birincisi. İkincisi, buradan çıktı. Marketlere gitmek isteyen belki turistlerimiz vardır. Oyunda turist yok gerçi de hani diğer şehirden gelip bu şehirde alışveriş yapmak isteyen belki bazı insanlar oluyordur. Öncelikle araba buradan geldi. Şuradaki yoğun olan yere bir gönderelim. Gidişimiz buradan olsun, dönüşümüz tersten olsun. Ve şuraya atalım. Dönerken de şehir buralara doğru genişler mi bilmiyorum. Genişleyeceğini ümit ederek buraya, buraya ve şuraya atıyorum. Buradan da böyle bir gidiş dönüş olsun. Şimdi dışarıdan şehre gelen insanları birincisi buraya, ikincisi buraya. Bir, bizim her iki tarafa da burası aktarma merkezi olarak düşünürsek buradaki insanların buraya gitmek için bir otobüs kullanmak, yani direkt olarak buradan soldan sağa giden bir otobüs kullanmak yerine şurada evdeki insan buradaki markete gitmek istiyorsa buradan çıkacak, aktarma merkezine gelecek, aktarma merkezinden de buraya gidecek. Bunun bir şekilde önüne geçmek için, yani önüne geçmek için değil de yoğunluğu azaltmak adına tamamının burayı kullanıp şuradaki durağı şişirmesini önlemek adına şöyle yapacağım. Şuraya bir durak koyacağım. Ek olarak şuradaki yoğun merkeze bir durak koyacağım. Şuraya bir durak atacağım. Daha sonra bunların karşılarına atacağım aynı durakları. Yani bir tane arabayı, otobüsü burada döngüye sokacağım. Onun tam karşısına koymayacağım. Bir tane de buraya koyalım. Evet. Bu ortadaki hat ve buradaki hat bir şekilde soldan sağa, sağdan sola aktarma yapsın. Diğer konu ise insanların sanayiye gitmek için çalışıyorlar ya bu insanlar bir şekilde. Oraya gitmek için bir otobüs toplu taşımaya ihtiyacımız var. Bunu ise bu şehir için yine otobüsle yapacağım. Aslında orta yolu tramvay yapabiliriz sevgili dostlar. Evet. Orta yolu tramvay yapacağım. Şu döngüyü. Şimdi işe tramvayla git. Eyvah. Neyi yıktık orada?
Tamam. Yerine geldi. Bu kamyon, kamyon. Bize otobüs lazım. Ben oraya bir yere otobüs atmamış mıydım ya? Ha, şurada. Şurada bir otobüs var. Tamam. Buradan tramvaya gelelim. Tramvayımız nerede bizim? Öncelikle bir ona bakalım. Tramvay deposu. Tramvayın peki yolu nasıl? Şu. Otobüs tramvay yolu ile yolları yükseltin. Tamam. Bunun peki şeritle alakalı bir mevzusu yok mu? Şu yolu aslında bu yolu ben geniş de yapmak istiyorum. Bir saniye. Yani yolu genişletmek de istiyorum ben. Gidiş geliş. Hatta geniş bulvarımız olsun. Burası bizim bulvarımız olsun sevgili dostlar. Evler yıkılacak biraz. Evet ama yapacak bir şey yok. Ortayı genişletemiyorum galiba. Burada oyun kendisi bir yol attığı için şurayı ben bir yıkayayım. O yolu oyun kendisi atmış. Garip bir şekilde atmış. Atmasın. Tamam, orta yolumuzu gayet güzel yaptık. Şimdi gelelim abi tramvaya. Bu yolu ufaltmadan direkt olarak tramvay şekline getiriyor. Anladığım kadarıyla öyle yapıyor şu anda. Tamam, tramvayı nasıl çalıştığını bilmiyorum. Bu oyunda ilk defa tramvay kullanacağım bu arada. Tramvay durağıyla alakalı bir şey var mı bakıyorum. Tramvay durağıyla alakalı bir şey yok. O zaman nasıl yapacağız? Şimdi burası gidiş. Burası gidiş. Tamam. Yoğun olan noktamız burası. İkinci yoğun olan noktamız burası. Ve şuraya atalım. Bu tramvay işi nasıl olacak? İnanın ben de yeni keşfediyorum. Gelelim bir adet tramvay deposu kuralım. Çünkü tramvayla alakalı burada başka bir yol şey görmüyorum. Yani bu normal yol. Tramvayın yolunu yaptık zaten. Şu görebiliyor muyuz tramvayın yolunu? Göremiyoruz. Burada böyle bir bayağı bir şey var, ip var. Hani tramvay olacak herhalde. Dur bakalım. Gelelim binalara. Tramvay deposu diyor. Bu tramvay deposunu Yine şuradaki depo alanına getirelim. Hatta şöyle yapacağım. Şuraya sığdırmak istiyorum. Buradaki yolu bu şekilde. Bu tramvay oraya kadar yürüyemez ama değil mi? Şimdi yolu mecburen bu şekilde mi yapacağım? Bilemedim bak şimdi. Yani gidemez ki, yoksa nasıl gidecek? Öyle değil mi? Şöyle yapayım bari, buradan gitsin. Gider inşallah. Ah, kesintisiz bir ulaşım yaptık. Evet. Bir adet hat çizelim. Yeni hat ne oldu? Ha, şurada O diye kalmış. Hat 1. Burası 1. Burası 2. Burası 3. Burası 4. 5. 6. Buraya tekrar tıklamaya gerek yok. Bu şekilde olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi hatta gelelim. Adı tramvay diyeyim şuraya. Tire yolcu yazayım. Çünkü T'de tren de var şimdi. Olmayacak. T yaparsam. Buradan gelelim. Araç satın alalım. 300 kilowatt, 180 kilowatt, 60 kilonewton, 50 kilonewton, 27, 35. 180 olan 35 kişi taşıyor da bu daha iyi ya. Aa, bu yolcu da iyiymiş. Bu kaç yılına kadar? 2008, 40 yıl, 40 yıl. 1986 yılına itibaren. Bundan iki tane alalım abi. Bunu şimdi tramvay yolcu durağına aktardık. Bir çıksın bakalım abi. Nasıl çalışıyor? Bir bakalım buna. Öncelikle aracımızı bir inceleyelim şu şekilde. Bir tamamen çıksın. Aracımız biraz köşeli. Rus şeyi taşıyor. Çizgileri taşıyor. Körüğü var ortada. Güzel. Bir takip edelim yolumuzu. Yol nasılmış? Şöyle X tuşuyla eğilerek içerisine girdim. İçerisi de gayet güzel modellenmiş bu arada. Çok oyunun modellemeleri muazzam bu arada.
Şöyle Z tuşuyla havaya kalkıyoruz. Bir izleyelim bakalım bu. Ha, birazcık pırpır etmeye başladı. Tramvaydan mı kaynaklı, genel olarak oyunda mı sıkıntı var bilmiyorum. Çok fazla mod da kullanmıyorum ama mesela şurada mavi mavi gözüküyor galiba size de. P tuşuyla tamam, çarpışacaklar mı dedim de çarpışma mekaniği yok. Şey yani bekledi, sıra verdi, iç içe geçmiyorlar. İnsanlar tramvayı kullanmaya başlaması için öncelikle bizim bir de şey yapmamız gerekiyor. Diğer hatları da hayata geçirmemiz gerekiyor. Gerçi bunu ana cadde yaptığım için ben burada kullanan olabilir. Şimdi ana caddemize geldik. Şehrimizin orta bulvarı. Durakta insan var. Binecek misin? Bize mi geliyorsun? Yok, bize gelmiyor. Yürüyormuş, pardon. Şu ne durağı? Transpalet var orada gördüğünüz gibi. O kamyon durağı. Yanlış tespit. Tramvay durağı burası. Durmadı. Tamam. Olabilir. Nereden başlayacağını bilmiyorum çünkü. X bir duraktan başlıyor. Yalnız caddeyi genişlettik. Bayağı ferah oldu. İyi oldu. İlk durağın neresi babacım senin? Bize yeşil yanarken karşıya da yeşil yanıyor. Olmaz ki öyle. Işıkları bir düzeltin. Nasıl bir trafik mühendisliğidir bu? Artık ilk durağına girer misin? Bu dönüşüm yok falan demiyor galiba. Direkt olarak dönecek. Tamam. İlk durağına geldi. İçeride de yolcu var. Nereden geldi o yolcu hiç görmedim. Bu durakta binmiş olmalı ki ama durakta yolcu görmedim. Dikkatimden kaçmış demek ki. Lap diye döndü bu. Yolun karşısında durak var mıydı orada? Biz onu koymayı unuttuk galiba ama. Işığı bekliyoruz, ışığı bekliyoruz.
Burada da yolcu var biraz. 4 kişi olduk. Güzel. Boş değil. Kullanılıyor. Diğer tramvayımız karşıda. Onun da içinde yolcu var. Gayet iyi. 2 tane yeterli. Güzel. İndi bindi. Gayet güzel. Çok iyi ilerliyor oyun. Otomatik kayda geldiğimiz için biraz kasıyor. İç içe mi geçti onlar? Evet. Şimdi şu tarafa bir işçi servisi gibi bir şey yapmak istiyorum. Ortadaki, yani buradaki çalışan insanları alıp işe götürsünler. Şurada bir durak var. Silmeyi unutmuşum herhalde onu. Ya da sonradan koydum. Ha yok, şuradan gelen durak. Buradan çıkıp şurada bir otobüs durağı var. O da şu tarafa gidenden. Tamam. Mesela o otobüs durağını buradan başladığımızı farz edelim. Birinci durağımız burası. İkinci durağımız burası. Üçüncü durağımız şurası. Dördüncü durağımız burası olsun. Bu taraf da gidiyor. Sonra gelecek şuradaki duraktan tekrardan içeriye girecek. Evet, şimdi hat çekelim. Hattın adı otobüs tire yolcu. Mor. Tabii ben bunları numaralandırmadığım için şu anda gitti. Hangisi? Şu değil. Şu. Numaralandırmadım ben bunları da. Yeni yaptıklarımda herhangi bir istasyon sayısı olmadığı için. Birinci durağımız burası. Halide Edip adı var. İkinci durağımız burası. 3 burası. 4 burası.
5 burası. 6 da burası olsun. Aslında buraya sokmadan şuraya geçirebilirim. Arda Güler'i kaldır abi. O zaman bu tarafa girmiş olmuyoruz değil mi? Şimdi şuradaki bir durağı alayım. Şu durağı alayım ve şu durağı alayım. Tamam. Buradan da yolcuyu alsın. Buraya bıraksın. Evet. Şimdi buraya bir numara vereceğim ben. Şöyle bir yapacağım. Onlar eski hat olduğu için o şekilde. Buraya bir otobüs atayalım abi. Şimdi <clears throat> burada bu otobüs zaten bayağı eski. Körüklü otobüs. Bu 2025 yılına kadar gidebiliyormuş. 1990 yılındayız. Man. 20 yolcu, 21 yolcu, 210, 80, 83. Emisyon ikisinde aynı. Bu çok fark yok. O yüzden şunu kullanacağım. İki tane araç satın alalım. Mesela burada işte o hattı bulmak zor. Üstlerinde de yazıyor o yolcu diye. Şimdi ikinci hattımızı bir oluşturalım. Şunu sil. Hat 1. Otobüs tire yolcu tire 2 diyelim. Şimdi bu vatandaşlar burası, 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 burası şöyle gezecek. Evet, şu şekilde. O yolcu tire 2'ye de atalım. Buna da yine iki tane araç atayacağım. Daha sonra yeni bir hat oluştur. O tire yolcu tire 3. Aslında bunları şehir olarak da bölebiliriz de. Yolcu 3. İstasyon ekle. Buradan çıktın.
Bu da gidişimiz hangisiydi? Bu da gidiş, bu da gidiş. Bunu yanlış koymuş olabilir miyiz şimdi? Buraya gel. Oradan dönüp buraya geldik. Buraya geldik. Buraya gitmem gerekiyor. Buna geldik. Tamam, bu da bu şekilde olacak. O yolcu tire 3'e buradan yine iki tane yeter diye düşünüyorum. Kaldı mı? 1, 2, bu 3, 4 tane at olması lazım değil mi burada? O tire yolcu. Şimdi yolcu Hatay diyelim buna. Bunları yazayım da. Bu şekilde. Bu da aynı şekilde bizim değil mi? Tamam, bunlar başka yerde olmalı. Şimdi 1. Bütün atları gösterdiği için şu anda kafam karıştı. Bu hangi at? Kartal ikinci. Sanayiye götüren hat. İşçiyi sanayiye götürüyor. Bu merkez sokak işçiyi diyorum, insanları alıp aktarma merkeziyle birlikte. Tamam, ortaya tramvay yaptık. 1, 2, 3, 4. Toplamda 4 hat. 3 tanesi otobüs, bir tanesi tramvay. Evet, bu hattın otobüs şeyini tamamladık gibi duruyor. Bu şehrin daha doğrusu. Şimdi burada bakabiliyor muyuz bunun yolcu gelirine giderine? 9 yolcu, 2 tane iyi şu anda. 2 yolcu. Biraz daha artacaktır diye düşünüyorum. Çünkü diğer otobüsler daha yeni aktif oldular.
Bu ne? Hata verdi oyun. Siz görmüyorsunuz büyük ihtimal. Hatadan çok az bir kaybımız vardı. Sadece hatları yeniden oluşturdum. Tramvay hattımız duruyordu. Hatadan geri döndüğümüzde otomatik save'den kaynaklı. Şimdi buradaki hatların hemen renklerini ayarlayacağım. Bu aracın rengi şu. Hatay yolcu 2 biraz daha açık mavi. Bu da cam göbeği mavi. Bu şekilde. Tamam, otobüslerimiz bu şekilde olsun. Renkleri de ayrı ayrı olsunlar. Evet, bu şehrin yani Hatay'ın hemen hemen yolcu yeni yani büyümüş haline göre yolcu transferini hallettik. Umarım işe yarar. Umarım daha fazla yolcuyu otobüste taşıyabiliriz. Özel araç kullanımını en aza indirebiliriz. Diğer şehirlerde tek tek bunu yapacağım aynı şekilde. Hepsini size göstermeyeceğim. Kaydı kapattıktan sonra Hatay gibi Mersin, Sinop ve Bayburt'a da bu şekilde bir yeniden otobüs durağı, tramvay ve şehrin ortasına bir tane böyle bu şekilde bulvar. Bunların hepsini yapacağım tek tek. Bir sonraki kayıtta bunları yapılmış olarak göreceksiniz. Bu videoluk benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.